Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Buradaki kulübe gelirseniz sevinirim. Kulübün adı Vada Ülkesi. Şu kulüp. Yani buraya gelirseniz sevinirim çünkü kimse gelmiyor kulüpte. Yani açık. Girebilirsiniz. Öyle şey yok. Neyse arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle birazcık kupa kasacağız. Onun için birazcık da görev yapacağım şimdi. İlk önce görev yapacağım. Sonra kupa kasacağım. Şimdi Rafs'ın görev varmış. Rafs yapalım. Evet. Yani takımımıza Bibi geldi. İyidir. Ya hiç yük küpü gelmemiş. Atladı gitti. Ha, İnşallah takım arkadaşım iyi oynuyordur. Allah. Yastık koyalım. Şunu Draco'yu öldürelim. Yastık, yastık, yastık acil. Lütfen hadi. Piper öldürme beni. Hayır, Draco yine geldi. Yastık koydum yanlışlıkla ya. Tamam, bu maç hızlı bitti. Bu arada arkadaşlar şeye bakmayın. Ben de şu dakika. Şurada Albay Raf'ın rozetleri var Brawl Pass ama onun kostümüne kadar kasamadım. Son kademeye gelemedim. Kostümünü alamadım. Onun için onlar var. Bu sefer oyunun sesini kıstım. Evet, bu sefer şey geldi. Takıma.
Ay vallahi bilmiyorum ne yaptığımı.
Evet, yük geldi. Böyle hemen şuraya ulti atayım. Atlayayım sonra. Ona gelmesin. Oh, hayır. Keşke yastık koysaydım.
İstemeyince artık şey yaparım. Yarın akşam gidecek bunlar.
Sen pazartesi sabah mı gidiyorsun?
Bunların adı yastık mı ya? Arkadaşlar bu video çok güzel. Onun için ben şimdi hemen böyle şu Rafs görevini bitirip geliyorum arkadaşlar. Hemen Rafs görevini bitirip geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi görevi tamamladım. Buradan başka görev.
İstiyorsanız yapayım yarın dolma.
Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Görev tamam. Burada Belle görevi var. Yani Bel görevi var. Ama şimdi görev yapmayacağım. Çünkü görev yapmak uzun sürüyor. Yani mesela sürekli kaybediyoruz. Sonra işte yani ben şu an size hemen yapmışım gibi geliyor olabilir ama ben en az 10 dakika uğraştım o görevi yapmak için. Onun için şimdi yani azıcık knockout'ta kupa kasacağım. Yani şunları yani birkaç tane daha yeni karakterler çıktı. Clancy, Frank, Dog çıktı. Şimdi onları şey yapabilirim. Kasabilirim. Da Frank'i kasmıştım birazcık. Frank'i devam edeyim. Frank kasarak. Arkadaşlar zaten botlar geldiği için düşük kupalarda kolay oluyor. Maçlar hemen bitiyor. Onun için burada çok kısa kesmek istemiyorum. Belki bu videoda yan hesabımı da kasabilirim. Bu arada arkadaşlar Vada Ülkesi kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Eskiden de bir kulübümüz vardı. O kapandı. Bu da yeni kulübümüz Vada Ülkesi. Sizi de bekliyoruz. Zaten kimse gelmiyor diye kupayı da düşürdük. Eskiden 5000 kupaydı. İşte yan hesabıma göre yaptım kupasını. Yan hesabımı kastıkça kupası artabilir arkadaşlar. Yani o hesabım zaten knockout'ta görevim varmış. İyi oldu. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne tür videolar atmamı istiyorsanız onları shortların yorumlarına yazabilirsiniz. Ne tür videolar istiyorsunuz? Brawl Stars mı? Ya da mesela Vada ile ilgili mi? Ya da mesela başka bir oyun istiyorsanız olabilir. Yani mesela bir dizi editi, Kızılcık Şerbeti editi istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Ama çok güzel yapamıyorum Kızılcık Şerbeti editlerini ama işte yapmaya çalışacağım bu sefer daha iyi. CapCut'tan yapacağım. Onu da edit yapmamıştım. Onda da direkt videoyu durdurmuştum. Onun için bir dahakine Kızılcık Şerbeti editlerini CapCut'tan yapacağım. Zaten normalde bütün Vada editlerini hepsini CapCut'tan yapıyorum. Bu arada arkadaşlar şimdi size oyun içinde bir şey göstereceğim. Şu Hank bir an hızlı ölmezse. Dur yapamadım. Ya neden olmuyor?
Arkadaşlar böyle ya olmuyor. Heh, tam oluyordu ya. Tam oluyor. Sonraki maçta gösterebilirim çünkü maç bitti hızlı. Neyse. Hadi devam edelim. Ustalık da geliyor. Üf, hadi ya. Şu Angela bir an önce evet mi hayır mı desin de bitsin şu. Heh. Oyun bug'a girdi galiba. Hı, tamam. Düzeldi. Yani arkadaşlar istediğiniz video şeyi, yani bu arada kulüpte mini game yapıyoruz. Ben kulübün açıklamasına yazmayı unuttum arkadaşlar. Çünkü bir tane arkadaşım hacklenmişti de onun içinde onun hackleyen kişi kulübün açıklamasını değiştirmişti. İşte ondan sonra kulübü bozmuştu. Onu şey yaparken de kulübün açıklamasını unuttum. Yani mini game'de yapıyoruz haftada bir kez. Haftada bir kez mini game yapıyoruz. Yani mini game'ler bazen şehir oluyor. Şehir diye bir haritam var. Bayağı bir yani uğraştım o harita için. Orada saldırmadan yani evcilik gibi oynayabiliriz. Ama o sıkıcı olur diye VS haritamız var. İki kişilik. Kostüm puanlama haritamız var. Piper'dan kaç haritamız var. Öyle yani. Çok da bir haritamız yok. Ama arkadaşlar yani siz nasıl mini game istiyorsanız onu yazın. Biz yaparız o haritalardan. Ya da siz harita yapın. Biz size dostluk savaşı yapalım. Arkadaşlar bir de dostluk savaşında sohbet kapalı olursa işimiz zor olur. Ama yine de hallederiz. Kulüpten yazışırız artık. Bazı kişilerin yaşı küçük geliyor. Onun için kapalı oluyor. Ben bir ara sohbetimi kapatıyordum. Eskiden öyle bir özellik varken. Ama sonradan işte saçma geldi. Görev de bitti arkadaşlar. Zaten Frank'te kaç kupa olmuş? 100 kupa yapacağım. 80 kupa olmuş. 2-3 maç daha yaparsak zaten olacak. Of, 52 kupa. Çok kupa kasmıyorum normalde. Onun için ben hazır şey olmuşken videodayken unutmadan şu kulübün açıklamasını da yazayım. Bu da yok ya, sonra yazayım. Çünkü şimdi videonun vaktinden gitmesin. Hatta ben videoyu durdurup yazacağım. Arkadaşlar bu video birazcık uzadı. Yani onun için video 10 dakika olsun. Videoyu bitireceğim. Ay, yavaş yavaş kapanışı da yaparım artık. Şu iki maç yapayım. İki maçtan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir maç da olabilir. Ama Frank 100 kupa olduğunda maçı bitireceğim.
Bir maç daha yapıyorum çünkü daha 100 kupa olmadı. Böyle Brawl Stars videolarının devamını istiyorsanız like atabilirsiniz yani. Ya da yorumlara yazabilirsiniz. Of, karşı takıma gizemli geldi ama bizim takımda da gizemli var. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaştan kapanışı yapacağım şu maç bitince. Evet arkadaşlar. Hemen videoyu durduracağım ve kapanışı yapacağım. Bu arada bir dakika. Şunu da sizin için toplayayım. Bir şey vermedi ama. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Mehmet yağmur yağıyor ha.
Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Eğer hoşunuza gittiyse yoruma da bu videoların devamı gelsin yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.